Dostlar, öncelikle herkese selam, ben Görkem. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi on sekiz tane görevi tamamladık ve sözleşmeli seçmeli oyunculardan bir tanesini alacağız. David Villa, Belletti, Sneijder gibi birçok ünlü ismin olduğu bedava epik paketten. Ya benim iki tane daha kaldı galiba. İki tane daha açma hakkım vardı. Onlara çıkmaz büyük ihtimalle, zannetmiyorum. Zaten bir tane Belletti çıkarttım. Ee, bir de sözleşmeli seçmeli oyunculardan yüz dört David Villa'yı alacağım. Sebebini de hemen açıklıyorum size. Arkadaşlar, David Villa paketteki en iyi oyuncu. yüz dört ratinge kadar çıkabiliyor. Ee, bitiriciliği vesaire, hızlanması çok iyi. Top, sıkı top tutma vesaire. Ee, Wesley Sneijder almak isteyenler de olabilir. Galatasaraylılar özellikle, ama şunu unutmayın. Wesley Sneijder'de şöyle bir özellik var. Yavaş pasları iyi, sert şut atabiliyor. Ama orta sahanızda çok yavaş kalacak bir isim. Onu da söyleyeyim. Ben şuradan David Villa'yı alayım hemen. Sizler de görmüş olduğunuz üzere. Hemen bir bakalım. Geliş ekranı böyle. Lonely Screen'e giriyorum ama velakun ses gelmiyor galiba, değil mi lan? Niye öyle oldu ki? Hmm, hemen şöyle basalım. yüz dört görmüş olduğunuz gibi. yüz dört ratinge kadar çıkabiliyor. Hemen oyuncunun özelliklerinden bahsedeyim size. Oyuncu ayrıntıları. Ee, çılgın koşucu, gole giden atak, uzaktan şut atabilen yapay zeka özellikleri var. Fırsatçı golcü oyun tarzıyla geliyor. Ek pozisyon ustalığı da ekleyebiliyorsunuz. Genel derece ofansif farkındalık doksan sekiz, top kontrolü doksan, top sürme seksen beş, sık top tutma seksen iki. Ee, yüksel, yüksekten pası çok kötü. Alçaktan pas, tek pas vesaire ara pas oynayabilirsiniz. Bitiricilik doksan yedi, zaten ona sözüm yok. Falsosu seksen üç. Ee, uzaktan plase var mı bunda? Barcelona kartında vardı. Hız seksen beş, hızlanma doksan altı, şut gücü seksen dokuz, dengesi doksan dört. Özellikle dayanıklılık bu tarz oyuncularda çok önemli oluyor. seksen beş çok fena değil. Zayıf ayak kullanımı neredeyse asla demiş. Zayıf ayak yeteneği orta. Yani sol ayağı kötü. Bir tık öyle diyeyim. Form durumu değişmez. Sakatlık hassasiyeti orta diyor. Maç esnasında zaten karşılaşmadığım bir şey. Oyuncu becerileri: makas çalımı, çift vuruş, Marsilya dönüşü, ayak çalımı dönüşü, taban kontrol, uzak mesafe plastici varmış.
Aşıtmalı şut kontrol, akrobatik bitiriş, gelişine şut, penaltı uzmanı bulunmakta oyuncumuzda. Ek beceri dediğim gibi ekleyebiliyorsunuz. Ee, istediğiniz bir beceri türü varsa. Örneğin süper yedek. Baktın sende yüz beş Rummenigge var. Ne bileyim yüz dört müydü? yüz beş Suarez var. Süper yedek basarak ikinci yarıdan oyuncumuza şov yaptırabilirsiniz sevgili dostlar. Ee, bugünlük bu videodan bu kadar diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsan şimdiden sevinirim. Ee, siz hangi oyuncuyu aldınız? Yorumlar kısmına da bekliyorum. Bay bay.